Saçlarınızda oluşabilecek bütün hasarlardan siz sorumlusunuz. Unutmayın, kuaförünüz size sadece saçlarınızla ilgili neler yapabileceğini ve elindeki imkanlarla en kaliteli ürünlerle nasıl sonuçlar verebileceğini sizlere anlatmaya çalışır. Lütfen siz saçlarınızdaki geçmişi mutlaka onlara anlatın. Hangi işlemlerden geçtiğini ve hangi saç tiplerine uygun olduğunu ve hangi ürünleri kullandığınızı mutlaka kuaförlerinize söyleyin. Onlar size sormasa da söyleyin. Çünkü onlar bazen unutuyor olabilirler. Ama siz saçlarınızın geçmişini onlara iletirseniz her zaman daha sağlıklı ve daha güçlü saçlara sahip olabilirsiniz. Saçlarınızla ilgili olan bütün merak ettiklerinizi ve saç yapılarınıza göre kendi kuaförlerinizi tercih ederseniz ve sizi tanıyan kuaförlere bunları anlatırsanız ve saçlarınızla ilgili merak ettiklerinizi kuaförünüze sorarsanız sizin saç analizini yaptıktan sonra sizin saçlarınızla en uygun ürünleri, en uygun saçları, en uygun ve en profesyonel ürünleri sizinle paylaşacaktır. Mutlaka daha sonrasındaki işlemleri ve saçlarınızda acele etmeden adım adım en ileriye, en iyi sonuçlara verebilecek yapılara nasıl ulaşacağınızı ve saçlarınızla ilgili olarak en yeni, en trend, en iyi koleksiyonların neler olacağını ve unutmayın, moda yakışandır. Siz kendinize yakışanı bir resimle, bir e, görsel ile kuaförünüze anlatırsanız mutlaka daha iyi sonuçlar alacaksınız ve sizi daha iyi anlamasını, daha iyi tanımasına yardımcı olacaksınız. Kuaföre gittiğinizde giydiğiniz kıyafetler belki sportif ve rahat kıyafetler olabilir ama günlük yaşantınızda giydiğiniz kıyafetlerin neler olduğunu mutlaka anlatın ve mutlaka söyleyin. Onlar size bu konuda gündelik hayatlarında neler olacağını ve nasıl olacağı ile ilgili neler giymeniz gerektiğini ve aynı zamanda hangi saçları nasıl şekillendireceğinize kadar birçok yönde sizi aydınlatacaklardır ve bu konuda kuaförlerinize güvenin ve onlara saygı duyun. İnanın, eğer siz kuaförünüzü dinlerseniz kendi saçlarınız için çok daha başarılı sonuçlar elde edebilirsiniz. Siz kuaförünüzü dinleyin, kuaförünüz sizi dinlesin.